Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte Esrarengiz Ordusu ile Sonic Ailesi Ordusu savaşacak. Şimdi düğmeye basacağız. Bakalım hangimiz hangi orduyu yönetecek. Oğlum çekil kenara, önce ben basacağım. İşte bastım. Hani acaba kim çıktı? Yes be, Sonic ailesi. Hayır ya, ben onu istiyordum. Bana ne, bana ne, bana ver.
Teklifin geçersiz küçük zombi. Zombi baba Sonic ailesi yönetecek.
Ama bu olamaz, haksızlık. <laughs> Ne haksızlığı lan ya, şans eseri çıktı. Şimdi arkadaşlar Sonic ailesini alıyorum. Gördüğünüz üzere işte bebek Sonic.
E ne zombi baba sen mi yöneteceksin de bizi?
Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da e, Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Hile be yönetici, beğenemediniz mi?
Beğendik beğendik la. Küçük zombiden de sıkılmaya başlamıştık.
<laughs> Ne güzel. Şimdi sizden şöyle bir dört satır dizeceğim, yeterli olur mu?
Oo ne diyorsun oğlum sen, yetmez mi?
Yeter bence. Aynen şöyle bebek Sonic'leri diziyoruz arkadaşlar. Şimdi de Emir Oz'dan dizeceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz bunlar Sonic'in arkadaşı değil mi lan? Siz arkadaşsınız.
Tabii arkadaşız, ne zannettin?
Ne bileyim lan, bir sevgili işleri falan düşündüydüm de neyse, işleri karıştırmayalım biz şimdi. Kim kimle sevgili ne oluyor? Bir şey olmuyor la, git la, hani orduma bakma. Kopyacı seni. Asıl sen bakma lan, gelme sakın benim alanıma. İyi dayı, yemedik alanını. Şöyle arkadaşlar Emir Oz'u da bitireceğiz. Tamamdır, onu da dizdik. Şimdi ise son karakterimiz olan işte Sonic. Sonic hazır mısın la? Ben dünden hazırım kanka. Hadi bakalım benden doldur. Pekala, senden dolduruyorum o halde. E, bir, iki, üç. bir, iki, üç diye koyacağız. He, ordumu bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere acayip bir dizilim oldu. En iyisini ben dizdim koçum. Ana şuraya baksanıza. Hadi o halde duvarı kaldırıyorum. Saldırın Sonic'ler.
Gelin lan buraya gelin. Esrarengiz misiniz mesrarengiz misiniz dinlemeyiz oğlum biz biz kazanacağız.
Bizi kimse yenemez. Penceredeki adamlar saldıran.
Yok edin hepsini. Saldırmaya devam edin. Ana işler karıştı arkadaşlar. Vallahi burası panayıra döndü. Alın lan size Sonic'ler, siz kimsiniz de esrarengizlere kafa tutuyorsunuz Allah.
Siz göreceksiniz lan, babama söyleyeceğim sizi. Baba saldır şunlara.
Saldırıyorum ya oğlum, Allah sana hogi vogi hua. Ana bu savaşı acaba kim kazanacak la? Tabii ki de sen güzel kazanacak. Yürü git lan oradan. Ana şuraya baksanız arkadaşlar, benim bir sürü Sonic'im var. Ama küçük zombinin de bir sürü esrarengizi. Biz kazanacağız lan, esrarengizler kazanacak. Anlayın lan bunu artık.
Hayır, kazanamayacaksınız, al sana. Hıa!
Penceredeki adamlar işte böyle. Saldırın saldırın, işte sayılar azalıyor. Hayır, bizi durduramayacaksınız. Aa, zombi babadan zorlanmaya başladık. Lan manyak manyak konuşmayın Sonic'ler. Devam edin saldırmaya, sayılar baya bir az.
Nereye sayımız az la? Şimdi görürsünüz siz sayıyı.
Saldırın esrarengizler, sakın ha yenileyim demeyin onlara. Hayır, bu olamaz, zombi baba bir şey yap. Ana ne yapacağım ben Sonic? Sadece bir Sonic'im kaldı. Saldırın esrarengizler, acımayın sakın ona.
Acımayacağız. Acıma yetime gelir koyar sana.
Lan oğlum Sonic geri püstür şunları. Hayır yapamıyorum. Lan dokunma lan Sonic'ime. Aa!
Savaşı kazananı küçük zombi oldu. Durum bir sıfır.
İşte bu kadar. Hayır bu olamaz, göreceksin sen. Korktun mu lan, desene ordunu. Ne korkacağım lan senden. Arkadaşlar yoruma yazın. Sizce Sonic ailesi mi kazanır? Sonic ailesi kazanır diyenler bir yazsın. Esrarengiz ordusu kazanır diyenler de iki yazsın. Hadi bakalım arkadaşlar, gücünüzü gösterin, yazın yoruma. Şimdi ben farklı bir strateji yapacağım.
Nasıl bir strateji yapacaksın la?
Şimdi göreceğiniz oğlum. Ee, şimdi bebek Sonic'lerin arkası arkadaşlar dev Sonic'ten koyacağım. Ama bu sefer iki boşlukla. Tamamdır, böylesi iyi oldu. Şimdi bunun arkasına Emiros. Arkasına iki tane bebek Sonic. İki tane dev Sonic. Şuraya da üç tane bebek Sonic koyarsam herhalde Allah bereket verir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere acayip bir strateji oldu.
Vallahi çok hoşuma gitti la zombi baba, kesin biz kazandık oğlum bu maçı.
Hadi bakalım inşallah şu son kırmızı çizgiyi de dev Sonic'ten koyarsak arkadaşlar bu işi burada noktalayabiliriz. Gördüğünüz üzere onu da dizmiş bulunmaktayım. İşte benim ordum hazır. Bu yaptığım strateji sayesinde kesin gene biz kazanacağız esrarengizler.
Aynen öyle küçük zombi, bizi kimse yenemeyecek.
Hazırsınız değil mi?
Biz dünden hazırız, haydi.
Lan oğlum seninki daha bitmedi mi? Ana bu ne lan? Ne oldu, şaşırdın mı la?
Yo, ne şaşıracağım. Hadi o zaman savaşı başlat. İsyan güzel saldırın nanonilla. O neydi la, sen hile yaptın. Yo, işte bir şey yapmadım la. Ana Sonic'le dikkatli olun. Bunlar hileciye benziyor.
Onlar bize hiçbir şey yapamayacak zombi baba, göreceksin, biz kazanacağız bu sefer.
Aynen öyle. Kaybetmeyeceğiz.
Penceredeki adamlar ileri. Aa, Sonic'lerin elektrik patlama gücü saldırısı.
İşte bu, ben de bunu bekliyordum. Aferin lan Sonic'ler, gücünüzü kullandınız.
İşte bu baba, işte bu.
Ana kazanıyoruz. Hayır, kazanamayacaksınız ha. Ana vallahi esrarengizlerin bayağı bir sayısını azalttık.
Biz kazanıyoruz zombi baba, baksana şu hükümeti nasıl araya sıkıştırdık ama. <laughs>
Gününüzü göstereceğim size. Aa!
Ugi Ugi pes etme sakın, bu olamaz. Oğlum bence pes et çünkü biz kazanıyoruz. Aferin lan Sonic'ler.
Geber sen de siren kafa, geriye sadece sen kaldın.
Yok edin onu.
Hayır bu olamaz, hayır ha.
Aa, kaybetmeyeceğim. Esrarengizler kaybedemez. Aa!
Kaybedeceksiniz ulan, işte bu.
Hayır, ben kaybetmiş olamam.
Savaşın kazananı zombi baba oldu. Durum bir bir.
İşte bu kadar.
Son rounda hoş geldiniz. Sadece bir karakter dizeceksiniz. Ödül sandığını almak için son şansınız.
Ben penceredeki adamı seçiyorum. Ana ben de Bebek Sonic'i. Bebek Sonic bu son şans.
O iş bende zombi baba, göreceksin. Bizim olacak ödül sandığı.
Hadi bakalım inşallah. Penceredeki adamlar çok dikkatli olmalıyız, anladınız mı? Kaybedersek ödül sandığımız gider.
Kaybetmeyeceğiz küçük zombi. Ödül sandığı bizim.
Eh işte neredeyse bitecek ve sonunda bitti. Bitiremedin mi lan sen? Asıl sen bitiremedin mi? Benimkisi bitti. Haydi Bebek Sonic'ten saldırın, son savaş.
Allah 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 Allah. Allah Allah size.
Asıl size. Ha! Penceredeki adamlar yok edin şu Sonic'leri.
Lan uzak durun lan benden. Uzak durun.
Anya valla öyle bir savaş geçiyor ki arkadaşlar, Noob'un korunaklı sığınağına kadar taştı. Kaybedeceksin baba, kaybedeceksin, pes et. Asla pes etmem.
Ne oldu lan bebek Sonic'ler ha? Gücünüz bize yetmedi mi lan?
Görürsünüz lan siz şimdi. Aa!
Ana benim bebek Sonic'lerimin niye bu sayısı az? Çünkü siz güçsüzsünüz.
Güçsüz mü dedin sen bize? Lan bebek Sonic'ler hızınızı kullanın.
Kullanıyoruz ama hiçbir fayda etmiyor zombi baba. <laughs> Tek tek gelin ulan, tek tek.
Ne tek tek geleceğiz lan, biz adam mıyız ki?
Değil misiniz lan?
Değiliz tabi, adamlık kimmiş la?
Ana benim bebek Sonic'im yalnız başına kaldı. Allah sana. Lan vurma sana.
Ee, bu ne haksızlık yapıyor.
Ana benim bebek Sonic'im denizin başında tek başına savaşıyor. Lan dokunma. <laughs> Zaten yok oldu ki. Ana şunun şurasında üç beş tane kaldı.
Hayır, bu olamaz.
Öyle de bir olur ki bal gibi hem de bal. Ana ne yapıyorsun lan, vurup vurup durma vallahi Nuba şikayet ederim seni.
Zombi baba ben ben elimden geleni yaptım A ama a, a, a.
İşte bu kadar, ödül sandığı bizim.
Savaşın kazananı küçük zombi oldu. Tebrik ederim. Ödül sandığı senindir.
Yaşasın, şimdi ödül sandığımı alacağım. Ana acaba ne çıkacak ki la? Ne çıktı? Oo, ne güzel silah çıktı la. Bundan sonra ben gökkuşağı savaşçısıyım. Ana ne oluyor la, dur lan. Gel lan buraya, kaçma. Aa! Aa! <laughs> Dur lan.
Küçük zombi başka bir şey çıkmadı mı?
Çıkmaz olur mu? Bakın gökkuşağı elmasları. Bunlar da sizin payınız.
Oh, sonunda.
<laughs> Ben nasıl kaybettim la? Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda Esrarengiz Ordusu ile Sonic ailesi savaştı. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.